Fark var. Yani adam neyi ne kadar kullanacağını bilmez, gramajını bilmez. Orada da aslında hem tabii ki milletimize yardımcı oldular, hem de o işin asıl temelini orada o giden grup öğrendi. Ya ben baş, izledim işte kepçeyi tutuşları bile farklı. Çünkü yüz onluk tencereler var. O tencerede yaptığınız pilavda işte yirmi beş kilo pilav yapıyorsunuz. beş yüz kişilik yani genelde pirinç pilavlarında elli altmış gram baz alınır kişi başı. Düşünün beş yüz kişiye orada pilav yapıyorsun. Ama bir de orada dört beş kişiye pilav yapmak var. Asıl iş orada öğreniliyor işte.
Ama sizin işi tabii büyük ölçekli bir iş.
Tabii ki.
Sizin fabrikalarda ya fabrika fabrika var değil mi?
Şöyle resmi kurumlarda en büyük işler var Savaş Bey. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben Manisa Kışlası'nın da proje müdürlüğünü yaptım. Erzincan üçüncü Ordu Komutanlığı'nın da proje müdürlüğünü yaptım. GATA'da başladım zaten askeri proje. GATA Ankara'da başladım. Ondan sonra Samsun Sarası'ya üç tane mutfak, beş bin sayılar, dört bin sayılar. Hep büyük projelerde çalıştım. Kocaeli Üniversitesi'nin tamamı bize bağlıydı. Tek proje müdürü, yani proje müdürü benim zaten. Düşünün orada iki mutfağım var, iki taşeronum var ve yaklaşık on yedi tane ilçe, ilçe okulları da var, meslek okulları. Her biriyle birebir ilgilendim. O yılım zaten benim böyle bir yorgunlukla geçti.
Yorgunluk. Evet.
Çünkü yani düşünsene Gebze e, okul müdürü arıyor, diyor ki Kemal Bey acil görüşmemiz lazım. Diyorum ki hocam acil olduğu vakit diyorum bana diyorum üç saat süre ver. Çünkü benim merkezden çıkıp Gebze'ye gelmem, o arada hani işlerimi toparlayıp gelmem üç saat sürüyor. O derece zor bir projeydi. Hep büyük proje, projelerde çalıştık. Öyle küçük, çok küçük projelerimiz fazla olmadı yani.
Ama büyük projelerin her biri de bir üniversitedir değil mi? Doğru mu?
Tabii ki. Tabii ki. İki tane üniversite yaptım ben Savaş Bey.
Peki.
Kocaeli Üniversitesi ile Tokat Üniversitesi'ni. Acemi birliklerinde çoğunda görev aldım. Ya operasyon müdürlüğünü yaptım, ya bölge müdürlüğünü yaptım, ya da projenin kendisini yaptım yani. Bir nevi şöyle kendime yatırım yaptım. Şöyle an, e, şurayı da yapmamış olayım şimdi. Aklımda mesela büyük projeler vardı. Şu an yapmadığım büyük projelerden bir Isparta'nın Komando Tugayı var. İkinci, ik, evet zor proje.
Tugay yani sonuç.
İkinci büyük proje var mı yapmadım? Şu an için aklıma gelmedi. Yok galiba. Bir tek Isparta'da uhtem kalmış olabilir. Onu da bakım okulunun sayısı altı bin altı bin beş yüzü bulunca Balıkesir bitti.
Haber verelim de sizi çağırsınlar oraya.
Yok, gitmem bu saatten. <laughs> Yani çünkü on altı yıl askeri projelerde evet.
<laughs>
Hizmet verdik gerçekten. Hani şöyle bir de üç dili bilmeniz lazım Savaş Bey. Patron dili, evet. Çalışan dili ve e, müşteri dilini bilmeniz lazım. Şimdi patronunuzla onun e, konuşmanız ayrı. Ona vereceğiniz hesaplarla onun tansiyonunu düşürmeniz lazım. Çünkü büyük çaplı işler oluyor, sinirlenebiliyorlar. Ekibinizle ayrı bir konuşmanız oluyor. Onun bir dili var, ayrı bir dili var. Bir de müşterinizle olan ayrı bir dili var. Bu üç dili bir arada kullanmak gerekiyor.
Evet, bu dilleri de her yerde öğrenemezsiniz.
Kesinlikle yani sahada, sahadan gelmeniz lazım.
Sahada öğrenirsiniz de.
Yani ben işin sahasından gelmeyeyim, sıfırdan. Gıda mühendisi oldum, Çiçeğiburnu'nda Ankara Gata'ya bir girdim Savaş Bey.
Depoya verdiler beni. Tamam dedim, ben yük taşıyorum, depo düzenliyorum, ustalara malzeme veriyorum. Hiç gocunmadım da. Sonra yemekhaneye verdiler. Yemekhanede şef garsonluk tarzı e, şeylik yaptım. Hem servis açtım hem ekibime servis açtırdım. Sonra mutfak müdür yardımcılığına yükseldim. Oradan mutfak müdürü derken e, diğer illere proje müdürü olarak gittim. E, dolayısıyla catering sektörünü cebimize koyduk. Seviyorum da, sevmesem zaten yapamam bu işi.
Yapamazsın, doğru.
E, çok da keyifli bir meslek. Bütün yorgunluğumuzu alan şey de teşekkür ediyoruz.
Şimdi son bir soru daha soracağım. Yurt dışında mesela catering hizmeti veren firmaları hiç incelediniz mi?
Evet.
Araştırdınız mı? Ne yapıyorlar? Ve bunları mesela Türkiye'de uyguluyor musunuz? Yani beğeniyorsunuz, diyorsunuz ki ne güzel yapmış adamlar, hiç aklımıza gelmemişti filan deyip de böyle şeyler var mı?
Şimdi ben yurt dışındaki e, birkaç e, araştırdım. Yani servis sunumları, mutfakları falan. E, şöyle söyleyebilirim. Dünya üzerinde catering'i tam anlamıyla ve güzel yapan ülke biziz. Ben bunu açık açık söyleyebilirim.
Öyle mi?
Kesinlikle söylerim. Çünkü gerek e, hijyensel, gerek e, yemeklerin lezzet, tat. Yani biz çok oynamıyoruz lezzetle. Biz ana bir kültür yakaladık. Ha çeşitlerimiz de var, yapabiliyoruz ama e, belli bir normda, belli bir hijyende, belli bir samimiyette yapıyoruz ama yurt dışında bu olay yok. E, şu anda dünyada catering sektöründe en iyi ülkeyiz biziz. Ben bunu söyleyebiliyorum kendi araştırmalarımla, kendi gözlemlerimle. Yurt dışında bulunmadım ama e, catering işini dünyada en iyi biz yapıyoruz diyebilirim. Toplu yemek sektöründe Türkiye.
Valla yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gayet güzel geçti sohbetimiz. Ee, bir dahaki sefere ne konuşuruz bilmiyorum ama bir, bir detay bir detay daha buluruz.
Ben teşekkür ederim. Keyifliydi Savaş Bey. Siz ne arzu edersiniz?